İyi günler değerli izleyiciler. Soğuk günlerde olsaydık şayet sizi şiirle ısıtmaya geldik diyecektim. Günler çok sıcak, ben de sizi şiirle serinletmeye geldim. Değerli dostlarım var gene yanımda. İlk olarak Atila Er. Hoş geldin Atila.
Hoş bulduk.
Atila Er aslında benim İzmir'de iki üç senelik tanıdığım bir dost ama kendisini çok candan bellediğim, şiirini çok sevdiğim, dostluğunu çok sevdiğim bir arkadaşım. Hoş geldin.
Tekrar hoş bulduk.
Evet.
Hoş bulduk.
Şimdi şiirden söz edeceğiz. Yaz günlerinden söz edeceğiz. Yaz günlerindeki şiirin serinliğinden söz edeceğiz dedik. E, kitaplarına ben şöyle bir bakmıştım. Zaten e, ilk kitaplarını toplamışsın sonra olarak birinde.
Evet.
Sonra bir tane daha Aşık Bana Şiir kitabın çıkmış. Arada yazıların da var. Ben kısaca böyle söyledikten sonra sözü sana bırakayım. Şiir senin için ne ifade ediyor?
Şimdi iki bin dört yılıydı, bir anımla e, dilersen e, sohbetimize başlayalım.
Evet.
Öncelikle e, sizin özelinizde Sky Televizyon ailesine çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel, e, nezih bir e, programa beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Sizler geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol, sağ olasın. iki bin dört yılında Vedat Türkali'nin Güven romanı yeni çıkmıştı. İki ciltlik, gerçekten çok önemli bir roman. Ee, Türk Komünist tarihinin bir e, belgesel bir romanı. E, Büyükşehir Belediyesi'nin davetlisi olarak e, İzmir Sanat'a gelmişti. Çok yoğun bir e, ilgi vardı, salon doluydu. Vedat Türkali çok sevdiğim, çok saydığım değerli bir yazın adamı, değerli bir devrimci. E, o Güven romanı üzerine konuşacaktı. <laughs> E, ilk işte üç dakika falan konuştu. Dedi ben ne konuşacağımı bilemiyorum. Hani sizler soru sorun da e, konu açılsın, e, ben öyle başlayayım. Gerçekten e, soru sorulmadan kendiliğinden e, gelişen e, bu tip e, sohbetlerde e, bunca yıllık deneyimimiz olmasına karşı <laughs> heyecanla e, getirdiği bir e, o sıcaklıkla, o esintiyle evet e, bir şeylik oluyor.
Bir olgu oluyor tabii. Evet.
Giremiyorsun sohbete. Ama e, dediği gibi yılların getirdiği bir dostluğumuza binaen e, hele hele konumuzda e, bildiğimizi düşündüğümüz bir e, kavram üzerine, şiir üzerine, sanat üzerine olunca herhalde bu zorluğu yaşamayız diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Şiir benim için ifade ediyor. Şiir nedir? E, veya da tersiyle soralım, şiir ne değildir? Şiir benim için bir e, yaşam şekli. E, kendimi yaşamda daha iyi ifade ettiğimi düşündüğüm bir sanat disiplini. E, Tıpkı Sabahattin, pardon Sait Faik'in söylediği gibi e, yazmasam çıldırırım veya yazmasam e, ölürdüm e, yollu sözünden yola çıkarak gerçekten şiir olmasaydı kendimi bir boşlukta hissederim diye düşünüyorum. İyi ki şiir var, iyi ki şiire bulaşmışım, iyi ki şiir beni kabul etmiş. E, bu önemli bir şey.
Evet.
E, dolayısıyla kısaca şiir kendimi ifade ettiğim bir e, söz sanatları disiplini diye düşünüyorum. E, kısaca bunları söyleyebilirim.
Evet. Arada bir şiirlerle süsleyeceğiz konuşmamızı.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben Sura'yı elime aldığım zaman orada yedi tane yanılmıyorsam altı yedi tane.
Sekiz kitabım evet e, oluşan.
sekiz. sekiz kitabın özetlerini gördüm. Ee, daha doğrusu birleştirilmiş halini gördüm. Bütün eserleri toplu şiirler olarak. Ama arada bir şey dikkatimi çekti. Bol bol ithafın var çeşitli yazarlara, şairlere. Bir de bolca bilgilendirmem var. Örneğin Frida konusunu o kadar güzel işlemişsin ki Frida e, Meksikalı bir ressam ve yakın zamanda filmi çevrildi.
Evet. Evet.
Hatta bir ödül de aldı diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Zaten o filmini izledikten sonra e, sevgili Osman, o filmi izledikten sonra ben çok etkilendim. Yani bir insanın hayata karşı bu kadar direnç göstermesi, bu kadar mücadeleci bir ruha sahip olması e, ki hayatını biliyorsunuz, e, birçok sanatçı dostlarımız hayatıyla ilgili zaten bilgisi var.
Evet.
Ben çok etkilendim e, ve öyle etkilendim ki hem e, Frida Kaktüs Çiçeğim kitaba da adını veren bir şiir yazdım. Hem de e, kitap adı olarak e, geçti ve e, ne mutlu bana ki o kitap e, yanılmıyorsam e, Karabük'te bir şeyde e, yarışmada ödül almıştı ve kitabı da e, orası basmıştı.
Ne kadar güzel. Şimdi gene kitabı karıştırdığımda bir önce aylar üzerine şiir yazmışsın, sonra günlerin içine yazmışsın.
<laughs>
Ben e, izin verirsen şiirlerinden bir tanesini oradan paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Sanırım sen de aynı bölümden bir şiir okuyacaksın.
Memnun olurum. Tabii ki, tabii ki.
Tamam. Ben önce aralığı okuyayım, tersinden gidelim.
Biraz serinleyelim aralıkla. Ben Ağustos'a geçeyim.
Tamam. <laughs> Tamam. Kardan tüller aralı, araladığım odalardan bakıyorum sana. Soğuk dalların nazlısı kardelenleri döküyorum yollarına. Beyaz katıyorsun beyazıma, yeniden canlanıyor umutlarım. Bir gelinliğin saflığı düşüyor yakama, çıka geliyorsun. Susuyor beddua eden dilim, beni buluyor dönüp dolaşıp. Belaların en belalısı, kıskanç Nemrut Argo yarim. Canım, aldırma sen böyle hırçın, böyle agresif olduğuma. İçim daralıyor yokluğunda, isyankar yanım soluyor nefesimi. Bir atın kişnemesi gibi vuruyor mahmuzlar göğün kıyısına. Boşlukta kalıyor ayaklarım, giderek yumuşuyor gök vurdukça. Kalın bir tabaka oluşuyor ardından, dumanı bol, hasreti gri.
Eminim birazdan patlayacak volkan. Boğazıma çökecek Aralık, hesabını soracak unutulmuşlukların, unutulmuşluğunun. Kendisine yazdığım şiirde yadırgar ellerimi kalem, sindiremez sözcüklerin acemiliği, sırtladığı gibi on bir ayın yükünü doldurur heybesine. Acıları kendine, sevinçleri çevresine dağıtır en baba halim. Ey Aralık, ey beni dünyaya getiren çileli bakire kadın! Kaç Zeus geçti üstünden, kaç kez gebe kaldın, haykırdın. Doğurduğun her çocuk kanla yazdı adını ulaşılmaz Olimpos'a. Kendi kesti kendi göbeğini, hiç muhtaç olmadılar tanrılara. O tanrılar ki öfkeli, hırçın, düzenbaz, o tanrılar ki barbar, en yakın arkadaşlarının kadınlarıyla yattılar saraylarında. Ben e, aslında Aralık ayını okurken şöyle bir önce bir iki satırına baktım, çok hoşuma gitti. Sonra başından sonuna bir daha okudum, sonra bir daha okudum. Bir tek hata yaptım. Gözlüksüz okurum sandım biraz <laughs> bir iki kelime daha şaşırdım, kusura bakma.
Ee, olur.
Yazılar biraz küçükmüş.
Şimdi sevgili Osman, e, gerçekten yaş biraz ilerlediği zaman e, zaman kavramıyla bir derdi oluyor sanatçının.
Evet.
E, maalesef oluyor. E, dolayısıyla zaman kavramını birçok sanatçı e, hangi sanat disipliniyle uğraşıyorsa onda mutlaka e, ona hayat vermiştir, ona nefes vermiştir. Ben zaman kavramını çok seviyorum ve çok sık kullandığım bir kavram. Dolayısıyla o on bir ay için ben şiir yazdım. Biraz evvel okuduğun Aralık şiiri iki bin altı yılında yanılmıyorsam Hicre'de düzenlenen bir e, yarışmada ikincilik ödül aldı.
Evet, onu da altında okudum.
Benim okuyacağım Ağustos şiiri de e, yine bir e, sanırım e, Bartın'da e, yedinci Hasan Bayri şiir yarışmasında da birincilik ödülü aldı. Demek ki zaman kavramını iyi kullanmışım.
Evet.
Bir şey daha e, eklemek istiyorum. E, günler içinde şiir yazmıştım. Fakat ne yazık ki pazartesi, salı ve çarşamba yazdım. Maalesef perşembe, cuma, cumartesi, pazar tatile çıktı yazamadım. Öyle kaldı.
Evet.
<laughs>
Çarşambayı gördüm orada da gerisini görmedim, doğru.
Belki de hani o bizim türküde var ya, çarşambayı sel aldı, bir yer sevdim, el aldı. <laughs>
Perşembeden sonrası gitmiş sende, seller almış.
Perşembe sonra gitti ve zorlamadım.
Evet.
Zorlamadım. Ha, yazabilirsem daha sonraki dönemlerde e, ne mutlu bana, yazamazsam da öyle kalacak.
Peki o zaman bu sözü açmışken onu soralım.
Hı hı.
Şiirde zorlamak nasıl bir şey? Veya zorlamamak?
Ya gerçekten o çok önemli. Yani bazı arkadaşlarımız var, özellikle genç şairlerimiz var. E, ben şiir yazacağım işte bu akşam. E, hani biraz da o melankolik halimizle işte gece yalnız kalırız, bir şarap vardır önümüzde veya sigaramız vardır vesaire vesaire. E, biraz görselliğe de e, veya melankoliye de e, içine sindirerek.
Evet.
E, ben bunu böyle olduğunu düşünmüyorum. Belki bir nesir için, bir öykü, bir roman için, belki bir düz yazı için bu geçerli olabilir. Ancak e, ben şiir için, e, ben şiir yazacağım diye masaya oturulmayacağını düşünüyorum. Ben öyle yazanlardan birisi değilim. E, şiir ne zaman gelirse zaten benim kapımı çalar. Çaldığı zaman da bunun gecesi gündüzü yok.
Evet.
Hangi zaman dilimindeysek e, geçeriz masamızın dibine veya işte sigara içiyorsak e, bir e, kağıda, sigara kağıdına veya yanımızda bulunan bir mendile e, notumuzu alırız, dizeyi veya sözcüğü, o daha sonra tamamlanır diye düşünüyorum.
O çok önemli değil mi? Ufacık aklına gelen bir konuyu bir yere not edip sonra üzerinde çalışmak, vaktinin olduğunda demeyeyim de duyguların uygun olduğunda çalışmak daha verimli oluyor değil mi?
Evet, evet. Evet. Ya çok ilginç bir şey. Çok basit bir şey ama çok zor bir şey. İşte evde oturuyorum balkonda yine böyle bir yaz günü. Bir şiire demir attım. Yazdım, yazdım. Ee, o evi ev halini anlatan, Behçet Necatigil'in o evin iç hallerini anlatan, daha sonra ondan el alarak yine Abdülkadir Budak'ın değindiği, yazdığı ev hallerine yola çıkarak ben de bir ev hali şiiri yazayım istedim. Ve onda Behçet Necatigil ve e, Oktay İrfat'a adadığım bir şiir, yine adanmış bir şiirdi. Yazdım yazdım, en son dizeye geldi. E, bitmiyor içimin sıkıntısı. İyi de o bitmeyen sıkıntıyı nasıl pekiştireceksin? Bir sözcük lazım oraya.
Evet.
Düşünüyorum öyle, bakıyorum balkondan dışarıya. Bir tane esmer hanımefendi geçiyor. Baktım hanımefendiye, ya çok güzel bir hanımefendi. Esmer, hemen dize o eksik kelime doğdu. Bitmiyor içimin esmer sıkıntısı. Birden bağırmışım, buldum, buldum diye. <laughs> Balkon şeyde de mutfakta hanım var, kahve yapıyor.
Evet.
Bey neyi buldun?
Aşağıki hanım duymadı değil mi?
<laughs> Dedim korkma, para bulmadım, altın da bulmadım.
<laughs> Evet.
Bir şiirin dizesine girecek, cuk oturacak bir kelime buldum dedim ve rahatladım.
Evet. Ama ne kadar önemli değil mi? Yani senin ruhunu tatmin eden bir şeyi bulmak orada çok önemli gayet tabii değil mi?
Evet, evet. Zaten o şiir içine sinmese sevgili Osman, e, şairin, yaratıcısı olan şairin içine sinmediği bir şiiri okuyucusuyla paylaşması bence e, biraz e,
Tabii. Paylaşamaz zaten. Yani en azından senin dilediğin gibi paylaşamaz.
olmaz diye düşünüyorum.
Senin arzu ettiğin gibi paylaşamaz.
Mutlaka, mutlaka. Çünkü öyle olmasa, yani bizim içimize sinmese bir şiir, atıyorum bir dergide yayımlandı.
Evet.
O dergide alıp şiiri okurken dahi zevk almayız.
Evet.
Ya içimize sinmemişti, gönder ama yayımlanmış. Ama gerçekten içimize sinen bir şiirse, e, ondan haz aldığımız bir şiirse, daha ilk dergide kaç yıllık deneyimimiz olursa olsun, ilk şiirimizin çıktığı gibi dergiyi alıp zevkle okuyoruz.
Evet.
O da şiirin gücü. E, biraz da şairin de oradan şey olsun ya.
Gayet tabii.
<laughs> Mutluluğu olsun yayınlanan şiir.
Mutluluğu olsun tabii. O zaman perşembeleri, cumaları olduğu günlere bırakalım.
Evet. <laughs> Bırakalım.
Biz geldiği günlere bırakalım.
Ağustos'a mı geçelim? Zaten iki gün sonra Ağustos.
Ağustos'u okuyalım. Tamam.
Belki tam e, uygun olur diye düşünüyorum. Evet. Ağustos.
Ee, sevgili izleyiciler, e, sevgili Osman gerçekten çok mükemmel e, Türkçeyi konuşan, e, çok sevdiğim, diksiyonunu çok sevdiğim bir e, yazar dostum, bir edebiyatçı dostum. E, dolayısıyla onun o güzel yorumdan sonra e, benim e, okumam e, eksik kalırsa onu da benim eksikliğime Osman, sevgili Osman'ın güzelliğine verin.
Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Tabii.
E, şimdiden affola diye söyleyeyim. Ağustos. Keskin nişancıların hedefi oldu Ağustos. Sıcaktı. En deli yaz aşklarının üstüne yağdı serseri mermiler. Vuruldu göğsünden üç damla aşk. Manolya, Erguvan ve Sin. İşte böyle her mevsim kanar yüreğimde gidenler, gelenler. Ah, tasadan uzak acemi yolcuların gülüşü. Unuturlar bir an akla gelmeyen o uzun yol türküsünü. Adı koyulur encamın. Yaz aşkıdır, yaşanır ve biter. Bilinmez ki hangi sancının lütfudur kayalıklardaki bedel. Tutar, gölgeli bir düşün kıyısına sürükler gri aşkları. Acır ellere dağların, dokunamaz ateşi yüksek burçlara. Alıp kumları yanına, döner gerisin geriye derin okyanuslara. Az önce lüferin dalgalı dudağıyla buluştu oltanın iğnesi. Öyle bir çırpınışı vardı ki, ah, aldırmıyordu yorgun balıkçı. Son bir hamle daha yaptı lüfer acıdan kıvranırken bedeni. Bekledi, çözülmedi. Çözülmüyordu yüzgeçlerindeki bukağı. Ölümle yaşam arasındaki serenatlı son çırpınışları. Suskundu martılar. Gergindi şafak. Seslerdi sabahı yaran. Gecenin intiharı düşmüştü nakışsız koyakların girdaplarına. Bugundu hava. Son duşunu alıyordu Ağustos. Sıcaktı gölgeler. Körebe oynuyordu çakıl taşları. Kabuğuna hasret istiridyeler. Açılmıştı sabahçı büfeleri. Çığlıkları duyulmuyordu serçelerin. Oysa çoktan uyanmıştı yunuslar. Saçlarını tarıyordu deniz kızları. Böyle bir şiir.
E, emeğine sağlık, nefesine sağlık, ne güzel.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, gene bu kitabını karıştırdığımda birçok esinlenmeler mi diyeyim, örneğin mitoloji. Mitoloji galiba seni etkileyen bir konu.
Çok sevdiğim bir dal ama e, gerçekten e, geçmiş ile bugünü e, daha eskileri, o antik çağlar, o mitolojik çağlarda ki özellikle o tanrıların, e, o çok tanrı dönemlerdeki yaşamın, e, o insanların korktukları e, duygular, e, anlam veremedikleri olaylar karşısında yarattıkları tanrılardı. İşte o tanrılar insanlar üzerindeki, ölümler üzerindeki etkisi, ölümlerin e, yarı tanrılar üzerindeki etkisi, o üçlem, o üç e, saç ayağı içerisindeki yaşam hep beni etkilemiştir. E, fakat dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım, e, şiirleştirmeye çalıştım ama ne kadar başarılı olduğunu da öyle bilemiyorum.
Yok, başarılı olma meselesi mutlaka başarılısın. Yani bunca zamandır e, şiirin dinlenen birisi olarak tanımlandığın zaman, öyle söyleyeyim. Hani önünde, isminin önünde şair olması önemli değil.
Evet.
O ismi kendin verirsin ya da vermezsin. Ama şair olarak şiirlerin dinleniyorsa şayet, ki dinlendiğini ikimiz de biliyoruz.
Evet.
Demek ki oluyor bir şeyler.
Bir de şu var e, sevgili Osman, e, gerçekten e, onca şiire imza atıyoruz. İşte gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Ben kırk üç yaşında emekli oldum. Güzel bir işim vardı, iyi bir kazancım vardı. Ve emekli tarihin dolduğu gün ben emekli dilekçemi verdim. Neden? İşte şiir adına, kitap adına, yaptığım sanat adına, daha çok onunla vakit geçirmek adına ben erkenden emekli oldum.
Evet.
Ha, onun sonrasında gerçekten e, yoğun çalışmalar içerisinde e, tabii ki kitap sayısıyla kıyaslanmaz e, sanat ama otuza yakında bir üretimim olmuş.
Yok, öyle bir ölçü yok zaten tabii. Tabii.
E, çalışıyorum, üretiyorum. E, bir de farklı disiplinlerde çalıştığım için e, bu kitap göze batmamalı diye düşünüyorum kitabın sayısı.
Tabii.
E, sadece tek disiplin üzerine çalışsak e, o zaman biraz frenlemek gerekir şair kendini, yazar veya frenlemesi gerekir. Aynı türde her yıl kitap çıkartmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Biz tabii burada ana konumuz şiir olduğu için sözünü pek etmiyoruz ama senin bir yazar yanında var, öykülerin var, denemelerin var, çocuk kitapların var birçok yazarda ve dediğin gibi çeşitli konularda yazdığın zaman belki konudan konuya geçerken kendini biraz dinlendiriyorsundur veya yeni bir şeylere hazırlanıyorsundur.
Sağ ol. Bir de şu var e, sevgili Osman, e, güzel bir söz vardır edebiyatta. E, şiir edebiyatın giriş kapısı, öykü mola odası, roman çıkış kapısı derler. Biz öyle öyle diyorlar.
Öyle midir? Bak onu bilmiyordum ben. Aa, güzel duymuş onu.
Evet, ben e, e, dinlenme molasına geldim. E, öyküde geldim.
Evet.
E, romana cesaret edemiyorum. E, o çıkış kapısını çalamıyorum. E, zaman neyi gösterir bilemem ama e, sanat yaşamım boyunca bir roman yazıp e, o türde en azından e, örnek vermek adına e, ondan sonra da herhalde çizgi çekeriz.
Evet. Evet. Şimdi gene ben birkaç şiir ayırmıştım burada. Onlardan bir tanesini seslendirmek istiyorum izninle. Che Guevara. Ee, orada zaten e, Zindan Gülü kitabının bin dokuz yüz doksan sekizde ilk basımı yapılan kitabının içindeki şiirlerden bir tanesi.
Evet.
Gene burada zaten birçok isme, mesleğe, kişiye adanmış şiirler var.
Evet.
Ben belki gençliğimin e, düşüncelerinden dolayı, bir düşünceyi paylaşıyor olduğumuzu fark etmemden dolayı bu şiiri seçtim.
Ama o, o isim zaten özel bir isim.
Evet.
Ee, okurken veya o ismi anarken dahi en azından benim tüylerim ürperir. Ee, büyük bir devrimci, büyük bir dünya devrimcisi.
Tabii ki.
En azından anısı önünde saygıyla eğiliyorum.
Kesinlikle öyle. Che Guevara. Virgülün mahmuzladığı nokta çığlık atıyor uzun bir sürecin sonunda. Beklediği desenler işlenmemiş, sözcükler asi bir Yahuda. Tırmanır yalnız kulelere gizlice, ellerinde mitolojik tanrılar asası değiştirir kaderini bir denizin ya da kısır bir tarihin. Öylece orada oturan kralın gün gelir sallanır tahtı, çığırından çıkan gezgin bulutların şiddetli rüzgarlarla abandığı göreceli erkin zulmüne boyun eğmeyen bir direnişçidir umut. Dağlarımda Che Guevara, dağlarımda Nazım Hikmet, dağlarımda Neruda, hepsi, hepsi de o bengi ışıkta, halklarının kale burçlarında başları dik, özgür ama her zaman namlunun ucunda derken zaten son satırın gene en çarpıcısı oluyor. Her şeyi düşlüyorsun, her şeyi yapıyorsun, her şeyi yapmaya gayret ediyorsun ama sonuçta bir namlunun ucundasın.
Zaten sevgili Osman, bunu hem e, somut anlamda hem de soyutladığımızda hep üzerimize sanatçıysan, düşünen bir insansan, e, halktan yana, toplumdan yana tavır aldıysan hep üzerimize bir namlu yok mu zaten?
Evet.
Bu mutlaka e, somut anlamda olması şart değil. Soyut anlamda da e, üzerimize birçok namlular var. Açlık, yoksulluk, evet. e, ne bileyim dışlanmışlık, ötekileştirilmişlik. Hep bunlar birer namludur toplumun üzerinde, halkların üzerinde.
Evet.
O zaman biz e, dilimizin döndüğünce, e, gücümüzün yettiğince biz barış demeliyiz. Evet. Biz özgürlük demeliyiz, biz kardeşlik demeliyiz. Eğer sanat bu kavramlar üzerine kurgulanmadıysa, kurgulanmıyorsa e, sanatçı tırnak içerisinde kalır.
Tabii sanatın bir hedefi tabii. Hani şeydir, o konuya girmeye hiç vaktimiz yetmez ama toplum ve sanat arasındaki ilişki mutlaka bambaşka bir şey.
Evet, evet.
Tabii kitaplar kadar dergiler de önemli.
Evet.
Şimdi elinde bir dergi görüyorum. Dergide çıkmış bir şiirini paylaşacaksın galiba bizimle.
Evet, e, bu e, Yaşam Sanat e, e, Edebiyat Dergisi e, Çukurova'da yayımlanan, Adana'da yayımlanan bir dergi. E, sağ olsunlar Mayıs e, sayısını e, dosya konusu olarak beni almışlar.
Evet.
Teşekkür ederim onlara. Oradan e, sıcak, e, kitaplarda olmayan e, bir şiiri paylaşmak istiyorum ben, izin verirsen.
Tabii.
O gece. Ben sana bağırmadım ki. Sesimi bile yükseltmedim o gece. Ben söylemiştim dememek için. Bildiğim bütün sözcükleri yuttum. Uyuttum içimdeki bencil canavarı. Kıyılarımı topa tuttum saatlerce, yerle bir ettim egolarımı.
Sinsi bir düşmandır egolar, bilirim. Yine de kıyamayız bu hırçın yanımıza. Küçük küçük avuntularla besleriz onu. Ama bunlar bunlardan değil ki bizim kavgamız. İncir çekirdeğini doldurmayacak şeylerden. Belki kıskançlığımız, belki de ataklığımız. Birazcık geri çekilmeyi denesek, söz hakkı tanısak birbirimize, kırmasak geçmiş dallarımızı, kabullensek anılarımızla yaşamayı. Yorgunum, yorgunsun, yorgunuz hep. Bir çiçek olalım öyleyse, büyüyelim. Şiirden başka sevda olmasın dilimizde. Sen şiirini yaz, ben öykümü. Okuyalım sonra hep birlikte. Belki de kahraman yaparım seni son öyküme. Kalbimizi açarız birlikte. Kalbimiz sisler içinde. Belki yağmur yağar yine. Yine şakalaşırız eskisi gibi. Gülüşlerimizi bırakırız içimizdeki denize. Erotik fıkralar anlatırız martılara ve kendimize yitip giden bir günün eşliğinde. Böyle bir şiir.
Çok güzel. Tabii şeyde e, hemen hemen buraya gelen bütün konuklarımla konuştuğum bir konu var. Yani hı hı. Arada bir tekrar da oluyor ama herkesin düşüncesi farklı. Şiirlerde, e, şiirde derginin önemi çok fazla.
Evet. Evet.
Çünkü ilk şairin kendini gördüğü, kendini hissettiği yer dergiler oluyor genellikle. Bir kitap çıkmadan önce dergilerde çıkıyor. Tabii senin için böyle değil. Kitapların var, sonradan gene dergilerde çıkıyor ama ilk şiirin dergide mi çıkmıştı, kitapta mı?
<laughs> Çok ilginç. İlk şiirim bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, Yeni Asır gazetesinin o dönem Hanım Eleki vardı. Anımsarsınız belki.
Evet, biliyorum.
Orada genç şairler vardı. İşte fotoğraflar, şiirler. İlk şiirin adı Gitsem'di. yetmiş iki yılında lise ikide öğrenciyim. E, bir berber, berber arkadaşım var. O sürekli gazete aldığı için o sokaktan geçiyordum öğle yemeği saatinde. Arkamdan bağırıyor. Atilla, Atilla. Ne oldu dedi, ne var? Gel gel sana bir şey göstereceğim. Gittim. Aa, gazete. Aa, baktım benim fotoğrafım, şiirim. Ne güzel. Ve o günden sonra çok mutlu oldum, çok huzurlu oldum. Ee, elbette ki yetmiş iki yılında ilk şiirim yayınlandı ama e, ondan sonra ben devam etmedim. Çünkü taşrada yaşamanın sıkıntılarını yaşadım.
Evet.
Ne zaman ki e, seksenli yılların başında e, İzmir'e geldim. E, İzmir'de işte bu e, camiayla, bu sanat camiasıyla tanıştım. Dostlarla tanıştım. E, ondan sonra benim asıl e, yazmaya başladığım dönem diyebilirim.
Ama ama her şairin hayatında zaten ufak tefek böyle bölünmüşlükler var. Yani kendini şiirden ayırdığı, uzaklaştığı veya uzak hissettiği zamanlar var. Sonra yeniden başladığı zamanlar var.
Evet, şöyle bir şey var bir de sevgili Osman. Gerçekten e, yine bir bilenin söylediği gibi, bilgenin söylediği gibi heyecan şairin dinamosudur.
Evet.
E, ben heyecanlı bir tipim. E, hala benim e, dediğim gibi otuza yakın e, bir kitabım yayımlanmasına karşın bir dergide şiirim yayımlandığı zaman veya bir yazım yayımlandığı zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. İlk günkü gibi mutlu oluyorum.
Evet.
Bir kitabım yayınlandığı zaman benim o kitabım, yayınlanan kitabım bir hafta ben yastığımın altına saklıyorum. Geceler herkes uyuduğunda ben onunla konuşuyorum. Seviyorum, okşuyorum, onunla sohbet ediyorum.
Onun için ben evet. e, şairlerde özellikle e, o heyecanın, e, o heyecan duygusunun yitirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. O heyecan zaten gözlerimize, yüreğimize yansıdığı zaman e, karşısındaki insana da veya okuyucuya da e, bunu aksedebiliyorsun. Bu çok önemli.
Biz onu fark ediyoruz. Sen hiç meraklanma.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle fark ediyoruz. O heyecanı çok iyi biliyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
Sonlandırıyoruz. Söylemek istediğim bir iki cümle varsa.
Ben e, gerçekten e, yeniden çok teşekkür ediyorum.
Yok, teşekkürden başka. E, <laughs> Kendin için söylemek istediğim.
Evet. Ben sadece e, gençlere bir şey söylemek isterim.
Evet.
E, sanatın herhangi bir dalıyla, bir disipliniyle, bu görsel sanatlar olabilir, evet. Sözlü sanatlar olabilir, mutlaka meyletsinler. Mutlaka bir sanatlarla uğraşsınlar. Sanattan uzak durmasınlar. Eğer sanattan uzak dururlarsa e, toplumun, kişinin, bireyin istemediği noktalara giderler. Ben gençlerin güzel olduğuna, gençlerin zeki olduğuna inanıyorum. Sanatla da beslenirlerse hayatta başaramayacak hiçbir şey yoktur diye e, düşünüyorum. Selamımı da gençlere gönderiyorum.
Özellikle bu son mesajın için çok teşekkürler sevgili kardeşim.
Ben teşekkür ederim e, sevgili Osman.
Katıldığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şiirli günlerimiz devam ettiği zaman yine ilerlerde bir yerlerde görüşürüz, buluşuruz diye düşünüyorum.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Değerli izleyiciler, bir sonraki bölümde başka bir şair dostumla olacağız efendim.